Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde hava olaylarından bahsedeceğiz. Hatırlıyorsunuz ki bir önceki ünitemizde mevsimlerden bahsetmiştik. Şimdi hava olaylarını, yağış şekillerinden bahsedeceğiz. Başlayalım isterseniz. Hava olayları diyoruz. Hava olayları. Biliyorsunuz hava olayları atmosferde meydana gelen durumlardır. Ve atmosferdeki gazlardan da bahsedelim tam atmosfer demişken. Atmosferin verin etkisiyle meydana gelen gelen durumlardır. Atmosferde yüzde yetmiş sekiz azot, yüzde yirmi üç hatta yüzde yirmi bir oksijen diyelim, yüzde bir diğer gazlar. Diğer gazlar nedir? En çok karbondioksit ve su buharı bulunur. Ve benzeriye diyelim. Eser miktarda da tabii ki bunlar bulunacak. Şimdi hava olaylarından bahsederken özellikle yedi tane hava tipim var. Rüzgar, yağmur, kar, dolu, çiğ, sis, kırağı. Bunlardan tek tek bahsetmek zorundayız. Çünkü bunun nerede oluştuğunu, nasıl oluştuğunu bilmemiz gerekiyor. Öncelikle rüzgarla başlayalım. Bir rüzgar. Rüzgar. Rüzgarda basınç etkilidir. Bir, yüksek basınç alanım olacak. İki, alçak basınç alanım olacak. Yani bir yerden bir yere hava hareketi olacak. Atmosferdeki deki basınç farkından kaynaklı farkından kaynaklı yatay yöndeki hava hareketidir. Yöndeki hava hareketidir. Misal, şurası benim A noktam olsun, burası B noktam olsun. A noktamda yüksek basınç var. B noktamda ise alçak basınç alanında. Alçak basınç. Şimdi burayı çok iyi kavrayalım. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru eser her zaman rüzgar. Yüksekten alçağa. Gördüğünüz gibi yatay yönlü, birbirine paralel hava hareketine ben rüzgar diyeceğim. Şimdi yüksekten alçağa estiğini öğrendik. Bir de şu Karadeniz soruları oluyor. Ee, onlara da bahsedelim. Kara ve deniz soruları.
Hemen kısaca bahsedeyim. Sorular da çıkıyor çünkü. Şimdi tatile gidenler çok iyi bilir bunu. Şurası benim kumsalım olsun. Tamam mı? Sahilim. Şurayı da hemen bir mavi kalem alayım. Şurası da benim denizim olsun. Burası deniz, burası kara. Bu ne zaman? Öğlen vakti. Tamam mı? Gündüz. Öğlen vaktinde. Şimdi hemen kendinizi düşünün. Denize gidenler çok iyi bilir. Öğlen vakti denize girdiğinizde deniz size çarpar mı sürekli? Sürekli bir dalga gelir. Ve karaya çıktığınızda ayaklarınızı yakacak derece sıcaktır. Bunun sebebi nedir? Demek ki rüzgar. Bakın, denizden karaya, denizden karaya esecek öğlen vakti. Karalar sıcak, denizler soğuktur gündüz vakti. Ve ben demiştim ki rüzgar yüksekten alçağa eser. Demek ki soğuk yerim benim yüksek basınç. Yani denizim gündüz vakti, sıcak yerim ise alçak basınç. Tamam, bunu öğrendim. Bu öğlen vakti. Gelelim akşama. Geceleyin hava soğumaya başladı. Şurası benim karam. Şurası da denizim. Hemen tatile gidenler düşünsün ya da denize gidenler. Artık rüzgar nereden nereye esmeye başlayacak? Tabii ki karadan denize. Çünkü neden? Artık gündüzün sıcağını deniz içine çekmiştir. Deniz ısınmaya başlamıştır ve karalarım soğumuştur. Bu sefer ne diyeceğim? Karalar soğuk, denizler sıcak olur ve bu yüksek basınç altına girmiş olur. Bu da alçak basınç altına girmiş olur. Bunun mantığını iyi kavrayalım. Rüzgar deyince hemen aklınıza yüksek basınçtan alçak basınca estiği gelsin ve soğuk havadan sıcak havaya doğru bir akışın olduğu aklınıza gelsin diyelim ve bitirelim. Gelelim ikinci yağışıma. Yağmur. Hemen başlıyorum. Hatta tahtamı tamamen silip altını birden yazalım. Arkadaşlar havadaki nem, sıcaklık, daha sonra basınç bu hava durumlarını etkiliyor. Şimdi başlayalım. Şöyle diyelim. Bir yağmur, iki kar, üç dolu.
Hemen devam edelim. dört, çiğ, beş, sis, altı, kırağı. Tamam mı? Hemen yağmurla başlayalım. Yağmurun mantığı şudur. Şimdi yağmurda hemen şunu düşünün. Tencerede bir su kaynıyor. Tencerede kaynayan suyun buharı çıkmaya başlar. Buharı çıktı, sen hemen üzerine bir tencere kapağı kapat. O tencere kapağında su damlacıkları birikmeye başlar. Ve tekrar suyun içine düşer o damlacıklar. Yağmurun mantığı tamamen budur arkadaşlar. Şimdi havadaki su buharı dediğim benim nem. Havadaki su buharı yoğunlaşarak bulutlarda birikir, birikir ve yeryüzüne küçük su damlacıkları olarak su damlacıkları şeklinde iner. Şimdi bunun mantığını iyi kavrayın. Yağmurda bildiğiniz gibi hemen böyle bir hava ısınır. Deriz ki yağmur kokusu var. Hemen, çünkü yağmur için sıcaklık şart. Sıcaklaşacak ki o yeryüzündeki, derelerdeki, denizlerdeki su buharlaşacak, bulutlara yükselecek, bulutlarda birikecek, artık onu bulut taşıyamaz hale gelecek ve yeryüzüne yağmur damlacıkları olarak inecek. Tamam mı? Burada kilit kelime su damlacıkları ve bulutlarda biriken kelimesini arayacağız. Şimdi kara gelelim. Havadaki su buharını sürekli kullanacağım çünkü nem olmazsa yağış olmaz. Havadaki havadaki su buharı, su buharının havanın soğumasıyla havanın soğumasıyla buz kristallerine dönüşmesidir. Kilit kelimemi yazıyorum. Buz kristallerine dönüşmesidir. Gördüğünüz gibi karın tanımını soruyorsa buz kristalleri kelimesini göreceğim. Yine dolu. Doluyla karı çok karıştırmayalım. Hemen kilit kelimelerini söyleyeceğim yine. Havadaki su buharının, buharının, havanın soğumasıyla aniden, bakın kelime bu, aniden buz toplarına dönüşmesidir. Hemen doluyu gözünüzde bir canlandırın arkadaşlar. Doluda önce bir yağmur yağar. Böyle dışarı çıkarsın günlük gülistanlık bir yağmur yağar. Sonra birden hop kocaman taş parçası düşer sanki kafana. Sebebi nedir? Çünkü hava birden aniden buz keser. O yağmurun şiddetinden direkt buz topları ve aniden kelimesini göreceğiz doluda. Gelelim çiğe. Çiğ, çiğ bilenleriniz vardır aranızda. Aslında herkes bilir de onun ne olduğunu anlamaz. Böyle sabahları gidiyorsun, okula giderken ya da dışarı işe giderken biz genelde görüyoruz. Yaprakların üzerinde bir bakıyoruz, küçük küçük su damlacıkları var. Hemen diyoruz ki havadaki su buharının, bakın bu kelimeyi zaten artık iyice öğreneceksiniz. Havadaki su buharının yeryüzüne yakın yerlerde, yeryüzüne yakın yerlerde oluşturduğu su damlacıkları. Hemen aklınıza neresi gelsin? Çim, ağaç, toprak ve benzeri. Tamam mı? Özellikle çimlerin üzerinde, bu yaprakların üzerinde minik minik su damlacıklarına çiğ diyorum. Geliyorum sise. <clears throat> Sis genelde ne zaman olur? Bu bahar aylarında. Özellikle kıştan çıktığımızda bir bakarız göz gözü görmez. Buna direkt diyeceğiz ki bu havadaki su buharının, buharın, bakın havadaki, yine yazayım, havadaki su buharının yeryüzüne yakın yerlerde, yakın yerlerde oluşturduğu yeryüzü bulutlarıdır. Sorularda genelde şu çıkıyor. Diyor ki sisle bulutun yapısı aynı mıdır? Tabii ki aynıdır. İkisi de bir buharıdır. Sadece bu nerede yakın olacak? Yeryüzüne yakın. Yeryüzüne yakın. Tamam mı? Şimdi gelelim kırağıya. Kırağı deyince benim aklıma hemen araba camları gelir. O kışın ayazlı günlerde hemen bakıyorsunuz arabaların camları hop buz kesmiş. Başlıyoruz onu kazımaya, başlıyoruz onu kazımaya. Nasıl oluşuyormuş bakalım. Yine havadaki su buharı Buharının aşırı soğuk gecelerde, aşırı soğuk gecelerde, yeryüzüne yakın yerlerde, yakın yerlerde oluşturduğu buz kristalleridir. Bakın yine yeryüzüne yakın, yine buz kristalleridir. Şimdi şöyle bir toparlayalım. Bunlarla ilgili çıkacak sorular şu. Diyor ki sana soruda hangileri havada meydana gelir? Ya da hangileri yeryüzünde meydana gelir? Bakın yeryüzüne hep çizdim farkındaysanız. Çiğ, sis, kırağı bir şeyin üzerinde göreceğim onu arkadaşlar. Ya çimin üzerinde göreceğim ya toprağın üzerinde göreceğim. Yani ona yerde temas edebileceğim. Mesela adam bir ev çiziyor, bahçesini çiziyor, çatısını gösteriyor ya da havadaki olayı gösteriyor. Sana diyor ki bu hangi hava olayı olabilir diyor. Hemen sen çimin üstünü gösteriyorsa hop çiğ diyeceksin eğer su damlacıysa. Buz kristali ise kırağı diyeceksin. Zaten bulut şeklinde gösteriyorsa yeryüzünde hemen sis diyeceksiniz. Geçiyorum. Yağmur, kar, dolu. Bunların üçü de atmosferde meydana gelir. Yani daha yeryüzüne yaklaşmadan bulutlardan sonra meydana gelecek. Tamam mı? Bunların farkını arayalım. Yağmur, kar, dolu havada meydana gelecek atmosferde. Çiğ, sis, kırağı yeryüzüne yakın yerlerde meydana gelecek. Tamam mı? Şimdi gördüğünüz gibi rüzgar dahil yedi tane hava olayım var benim. Bir de hava olayın özelliklerinden bahsedelim. Hemen dersimizi bitirelim. Hava olayının, hava olaylarının özellikleri. Hava olaylarının özellikleri. bir. Hava olaylarında nem, sıcaklık, basınç, rüzgar etkilidir. Sıcaklık, basınç, rüzgar, en önemlisi de nem, yağışları sağlayan nem etkilidir. Artı hemen hava durumlarımızı düşünelim. Hava durumu mesela şunu der mi size? Bir hafta boyunca yağmur yağacak. Ya da bir ay boyunca kar yağacak. Bunu demesi ihtimal değildir. Çünkü hava olayları direkt hava durumlarını düşünün, günlük verilir ve tahminidir, kesinlik içermez. Hemen söyleyelim. Günlük verilerdir.
Kesinlik içermez. İçermez. Tahminidir. Ve şunu da yazalım. Hava olaylarını, bu hava olaylarını inceleyen bilim dalına meteoroloji bilim dalıdır. Meteorolog uzman kişidir. Bilim insanıdır. Tamam mı? Bakın loji geldiyse onun bilim dalı olduğunu bilsin. Sonunda log geldiyse onun bir insan uzman olduğunu bilelim. Daha sonra e, günlük hava olayları bildiğiniz gibi kısa sürer, çabuk değişir. Bu ne demek? Dışarıyı görüyorsunuz, günlük gülistanlık. Çıkıyorum dışarı, bir yağmur yağıyor. Sonra ertesi hemen akabinde bir dolu yağıyor. Hemen sonra sanki hiçbir şey olmamış gibi yeniden güneş çıkıp her yer kupkuru oluyor. Bu hava olaylarının hemen değiştiğini ve kısa sürdüğünü gösterir. Bir de şunu ekleyelim. Sizce geniş bir alanı mı kaplar hava olayı yoksa dar bir alanı mı kaplar? Hemen diyelim, dar bir alanda görülür. Dar alanda görülür. Hemen Konyalı arkadaşlarım düşünün, kışın Bosna tarafına gidiyorsunuz. Bir fırtına, bir kar. Bu tarafa geliyorsunuz. Sanki hiç orası burası değil. Günlük gülistanlık merkez. Bu dar bir alanda görüldüğünü gösterir. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Diğer dersimiz iklimle devam edeceğiz. Görüşürüz.